Evet değerli Honazlılar, arazi yollarına kilit parke taşı döşemeye devam ediyoruz. Bugün Sevlibağ yolu dediğimiz ana arterlerden bir tanesine daha başladık ve çiftçilerimizin konforlu ulaşımı için büyük bir devrim gerçekleştiriyoruz. Gerçekten insanlarımızın bu konudaki taleplerini yerine getirmekten de büyük bir mutluluk duyuyoruz. Selva yolunu kendi olanaklarımızla, tamamen kendi işçilerimizle, kendi çabalarımızla kilit parke yedisini döşüyoruz. Ve bu konuda da önemli bir tasarrufu da sağlamış oluyoruz. Ben yolların konforunun ne kadar güzel olursa üretime katkısının ve özellikle ürünlerin değerinin, ekonomik değerinin de yüksek olacağını bildiğim için bu konuda gerçekten Honaz Belediyesi olarak önemli bir projeye imza attık. Buradan sonra burayı döşedikten sonra İncirli dediğimiz e, ana arteri döşeyeceğiz. Ardından da Sellik dediğimiz ana arteri döşeyeceğiz. E, Arazi yollarımızın bütün ana arterlerini görev süresi sonuna kadar kilit parke taşıyla döşeyip meyvelerin, ürünlerin pazara ulaşımını en az kayıpla ulaşımını sağlamış olacağız. Bu da hem ülke ekonomisine hem de çiftçilerin kazançlarına önemli bir katkı sağlayacaktır. Hayırlı uğurlu olsun. Çiftçilerimiz için ne yapsak azdır ve bu konuda yatırımlarımızı yapmaya Kaklık'ta, Kocabaş'ta, diğer mahallelerin hepsinde yapmaya devam edeceğiz. Şimdiden çiftçilerimizin güle güle kullanması dileğiyle.